Aslen Siirt Baykanlıyım. Siirtli olmaktan da gurur duyuyorum.
Baykanlı hemşerimiz emekli eğitimci Mahfuz Yetüt'ün büyük başarısı. Emekli olduktan sonra siyasete atılan Yetüt, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde önemli görevler üstlendi. Belediye Başkanı İmamoğlu'nun siyasi işler danışmanlığının yanı sıra Bağcılar, Esenler, Sultangazi, Arnavutköy ve Çatalca ilçelerinin koordinatörlüğü ile belediyeye ait Beltur şirketinin yönetim kurulu üyeliğini yürütülecek. Yetüt yaptığı açıklamada İstanbul'da yaşanan her türlü insana ulaşmaya ve ona en iyi hizmeti götürmeye çalıştıklarını söyledi. Yetüt şöyle dedi.
Aslen Siirt Baykanlıyım. Siirtli olmaktan da gurur duyuyorum. İstanbul'a 40 yıl önce geldim ve 30 yıla yakında eğitim dünyasında hayatım geçti. Emekli bir okul müdürüyüm. Siyasette Sayın Kemal Kılıçdaroğlu Genel Başkanımla başladık. Ondan sonra sırayla bazı siyasi görevlerde bulundum. Şimdi de İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun özel danışmanı olarak görev yapıyorum. Son derece gururlu ve mutluyum. Kendilerine teşekkür ve saygılarımı sunuyorum. Bu arada bütün Güneydoğu, Doğu, Güneydoğu insanlarını kucaklayan bir yapıya sahibim. Benim literatürümde emekli olmak yok. Hizmet üretmek, hizmet yapmak, insanları kucaklamak, onların dertleriyle ilgilenmek benim için şereflerim ve zenginliklerimin en büyüğüdür. Hangi dostumun bir sıkıntısı varsa bana geldiğinde gücüm neyse onun uğrunda feda eder çalışırım. Ve bundan da mutluluk duyuyorum. Herkese selam ve saygılarımı söylüyor. Tekrar dostlarımı bekliyorum. Ben sizler varsanız varım. Sizler yoksanız ben bir hiçim. Saygılar sunuyorum. Sizleri seviyorum. Saygılar sunuyorum.
Uzun yıllar eğitim alanında hizmet veren ve binlerce öğrenci yetiştiren Mahfuz Hoca lakaplı Mahfuz Yetüt, 1950 Siirt Baykan doğumlu olup 1971-72 yılında Dicle İlköğretim Okulu bitirdi ve aynı yıl Çankırı ilinde öğretmenliğe başladı. Sırasıyla Siirt, Baykan, Erzurum ve İstanbul'da öğretmenlik ve idarecilik yaptı. Bu süre içerisinde Anadolu Üniversitesi Açık Öğretim Fakültesi'nde ön lisans eğitimini tamamladı. En son Şişli Nilüfer Hatun İlköğretim Okulu müdürü iken emekliye ayrıldı. Eğitim dünyasında sayısını bilemediği kadar çok ödül, takdir ve teşekkür aldı. Uzun yıllardan beri Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinde milletvekili adayı, kurultay delegesi ve parti meclisinde Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu'nun anahtar listesinde yer bulma başarısını gösterdi.